Merhaba arkadaşlar. Hafiften bir çiseleme var, yağmur var. Yağmur şiddetini arttırmadan size kısa bir bilgi daha vermek istiyorum. Kovanlara bugün 3. katı atacağız. Bütün kovanlarımızın birçoğu 3. katlık oldu. Yalnız ben hava yağacağından dolayı sadece bir tanesini örnek olarak atacağım. Siz de bilgi sahibi olun diye. Ondan sonra diğer kovanlara müsait bir havada atacağım. Şimdi arkadaşlar kovanlarımıza kısaca bakalım şöyle. Mesela bakın bunu. Tamamıyla ikinci kat dolmuş, görüyor musunuz? Alttan da göster. Bak iki kat. Evet, bunu kapatalım. Geçelim yandakine hemen. Bakın. Bu da gördüğünüz gibi dolu arkadaşlar. Bu da dolu. Geçelim hemen yandakine. Bakın arkadaşlar. Yani bir tanesini göstermek istemiyorum ki arkadaş. Yani bir tane arınız böyle olsun diye böyle güçlü demeyin. Bakın bu da böyle. Gördünüz mü? Bu da dolmuş. Şimdi hava müsait olmadığından dolayı sadece bir tanesini atacağım. Ondan sonra bakın buna bakalım. Buna bakalım. Bu da dolu. Bakın arkadaşlar. Bakın bu arımız da dolmuş. İkinci kat dolu. Yağmur da şiddetini arttırıyor. Hemen gelelim. Hemen şuradayı kat atacağım. Ben bu araya kat atmayacağım. Şuradakini atacağım üçüncü katı. Üçüncü katı atmak için ne yapıyoruz? Önce bir meme kontrolü yapıyoruz ki ana arımız oğlan niyetlenmiş mi? Bakın bu arımız da bayağı güçlü bir arı. Buna bir üçüncü kat atacağım. Şöyle bir körükleyelim. Kısaca arkadaşlar şimdi hemen bu katı kaldıracağız. Kaldırabilirsek tabi. Bir saniye önüne geçmem lazım ben. Bekle sen orada. Arımız bayağı bir rahatsızlandı. Hava çünkü ufaktan çiselemeye başladı. Ufak da olsa hafif de soğuk ama arı bakılmayacak bir soğuk yok. Azıcık orada. Çekil çekil. Üç, ikinci katı alıyoruz, direkt buraya koyuyoruz. Alt katına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi alt kata dolu. Şimdi bu alt katta bir meme kontrolü yapacağız. Sonra üst katta. Şimdi üst katta niye ilk başta arıyı üst katta kurcalamadık? Zaten o üst aldığımız ikinci katı bunun biz arkadaşlar Şunlar yeni verdiğimiz çıtalar. Daha önceki kat atarken bir bakalım ne yapmışlar bunlara. Yavru faaliyeti var mı bunlarda? Ana arımız buraya geçmiş mi? Bunları şişirmişler. Bunda çok yavru yok. Şimdi bu çıtayı buraya tekrardan koyalım. Dur bir saniye. Daha önceden de arkadaşlar kat atarken siz de biliyorsunuz. Şuradan bir üstte iki çıta çekmiştik biz. Onlara artı işareti koymuştuk. Biz onlara pala giderse arıdan almayacağız diye. Sebebi de ne diye soracak olursanız arkadaşlar. Bunlarda ilaç kalıntısı, kimyasal bir kalıntı olabilir. Biz yani şimdi kimyasal bir ilaç kullanmıyoruz ama olabilir diye. Bunları biz tekrardan, bakın yavru vurmuşlar onlara. Tekrardan eski yerlerine alıyoruz. Bakın bunu buraya tekrardan sokacağız. Arı biraz, normalde arılarımız sakin ama bugün arılar yağmur size atmadan bu işi bitirmeye bakıyorum. Normalde ben bugün atmayacaktım. Size 2 haftadır video atamıyorum. Hem size video atma, bilgilendirme amaçlı olsun. Bakın arkadaşlar burada çıkıyoruz. Burada ne olmuş? Yavrular çıkmış. Oğul memesi yavrular çıkmış. Yeni yumurtalar atılmış. Şunu da şuraya alayım. Rahat çalışmak amacıyla. Hemen şuna arıyı daha çok rahatsız etmeden. Bal akım dönemine aşağı yukarı bir ay daha var burada. Bakın arkadaşlar komple yavru. Yüksük arıyoruz. Hem bir alt katı kontrol ediyoruz. Hem de ana arı memesi dikmiş mi, oğula niyetlenmiş mi diye bakıyoruz. Benim hiç şüphem yok oğula gideceğinden dolayı. Ama biz tekrardan bir kontrollerimizi yapalım. Arımızı bir kontrol edelim. Burada da yok. Bunu da alt kata indirelim tekrar. Arımız biraz asabileşti. Çok arı için müsait bir gün değil. Çok zamandır video atamadım size. Ondan dolayı bakın. Burada yüksük var mı? Yüksük ana arımız da burada bakın yumurta atıyor. Denk getirip bulabilirsek. Gördünüz mü arkadaşlar? Gözleri kontrol ediyor. Yaklaştı biraz daha kamerayı. Yaklaştı. Bakın göz arıyor. Az önce yumurta attı. Bırak. Ana arımızı da alt katta bulduk. Güzel. Bunu da buraya koyalım.
Biraz asabileşiyor. Çiseliyor. Havayı da göster. Bakın nasıl hava orada kararmış. Yağmur yağdı yağacak. Evet, bir çıta daha çektik. Hemen arı yükseği kontrol ediyoruz. Oğula niyetlenmiş mi? Hem de genel bir kovanı kontrol etmiş oluyoruz. Evet, şu da bizim kat atarken alta verdiğimiz, yani 2 ve 9'a ham girmiştik ya. Onların kabalı yavrularını kata almıştık. Bak bunu da alt kata verdiğim o çerçeve o zamanki. Gayet güzel kabartılmış. Ve günlük yumurtaları da atılmış. Biz bunu da alalım alt kata. Bunu da üst kata almaya niyetim var. Çünkü bu temiz bir çıta. Üst katta yine. Şimdi biraz kovanlar yüksek olunca hemen şunu da alalım. Kameramızın da çok şarjı yok arkadaşlar. Kısa kısa hemen bitirmeye bakıyorum. Hemen arkadaşlar bunu da buraya koyduk. Hemen burayı şu mumları temizleyelim. Ondan sonra hemen şuraya sıkıştıralım. Hemen sıkıştıralım. Daha hava, yağmur şiddetini arttırmadan biz bu işi bitirelim. Normalde bugün kurcalamayacağım arkadaşlar. Az önce dediğim gibi. Sadece sizin için. Bakın arıların üzerleri de ıslandı. Bakın şişe atıyor. Görüyor musunuz? Normalde kurcalanmaz ama yani soğuk yok. Çise atıyor, soğuk yok. Evet. Çıtaları sıkıştırıyoruz biraz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni katımızı çekil oradan. Osman yol ver bana. Evet arkadaşlar, yeni katımızı. Bu şu an yeni atacağımız kat. Bunu hemen direkt bunun üzerine koyuyoruz. Bak, hemen direkt bunun üzerine koyuyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bu kat buna ait değil. Bu kat buna göre ufak. Evet arkadaşlar, 3 tane kat yedirdik. Üçü de kat uymadı. Uyumsuzdu bunlar. Bir grup kovanım var. Daha bir tık daha bunlardan küçük. Normalde ben bunlara not almıştım ama bunlar yeni olduğu için not almadım. Bakın katı üzerine bomboş koyduk. Bu çıkardığımız ikinci kattı. Göster. İkinci kat. Kat üzerine bomboş koyduk. Şimdi bunları sıra koyacağız. Mesela nasıl? Bir tane buna hep ham da koyabilirsiniz. Temel petekli çıta da koyabilirsiniz. Elinizde varsa şey de koyabilirsiniz. Kabarmış da koyabilirsiniz. Ama bak ben size bugün farklı bir şey diyeceğim. Bir kabarmış, bir temel petekli. Bakın. Bir kabarmış. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane temel petekli.
Bunu da koyduk. Bir tane daha kaparmış. Geçen yıldan kalma bunlar. Bakın tertemiz. Hiç arı yavru yapmamış bunlar da. Bunu da koyalım. Hemen bir tane daha temel petekli bir mum girelim. Bir tane daha kaparmış koyalım. Bir tane temel petekli. 2, 4, 6, 8, 10. Bir saniye, buna bir tane daha temel petekli girelim ki köşeye şey koymak istiyorum. Köşeye bir tane şişmiş temel petekli koymak istiyorum. Kabarmış petek. Şimdi arkadaşlar bunları güzel ortalıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor. Onun hemen kısaca bilgisini verip kovanı kapatmak istiyorum. Siz neden ana arı ızgarası koymadınız? Arkadaşlar ben bal akım dönemine 20 gün kalaya kadar, bizim burada bal akım dönemi aşağı yukarı Haziran'ın ilk haftaları, arıya ana arı ızgarası koymam. Sebebi neden koymam diye soracak olursanız, sebebi arkadaşlar arı bütün katlarda yavru vursun, hem de oğula meyletmiyor. Şimdi ana arının yumurta atacak yeri fazlasıyla oluyor. Oğula meyletmiyor. Bir ikincisi de bütün katlarda yavru vurursa bal akım zamanına nüfusu aşırı derecede bir güçlü oluyor. Yani arının nüfusu ne kadar güçlüyse arkadaşlar size o kadar fazla bal taşır. Şimdi biz buna ne zaman ana arı ızgarası koyacağız? Mesela şunu da daha üşütmeden şunu da katı da koyalım. Onu da anlatayım hemen kısa kısa. Arkadaşlar bu da ağır bir kat. Hemen de bunu bunun üzerine koyduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunun altına temel petekleri de koyduk. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor. Eğer ki bal akım dönemi yoksa, ufaktan bir şey gelmiyorsa arkadaşlar dışarıdan, bu arı bu mumları öremez. Bunu ya da dışarıdan besleyeceksiniz ya da şey yapacaksınız. Şişmiş elinizde kabarmış peteklere vereceksiniz. Şu an bizim dışarıda orman gülü bu yıl bal akımı orman gülünden tahmin etmiyorum olacağını ama ufak ufak geliyor. Mum örebiliyor ondan arı. Biz şimdi gidip gelip kontrol edeceğiz bu ikisini katı. Eğer mum örme olayı yoksa biz ufak ufak alt kattaki şurupluktan çok küçük küçük besleyeceğiz. Ana arı ızgarasına gelince ben ya bir kat kuluçkalık çalıştırırım, iki kat ballık çalıştırırım. Arının durumuna göre bakarım. Ya iki kat kuluçkalık, bir kat ballık çalıştırırım. Şimdi duruma göre biz bu ayın 26-20 yani bu ayın sonlarına doğru biz geleceğiz. Ana arıyı arayacağız. Üstlerde ana arı var mı? Eğer üst katlardaysa alt kata alacağız. Eğer bir kat kuluçkalık çalıştıracaksak Birinci kata ana arıyı koyacağız veya iki kat kuluçkalık çalıştıracaksak biz ana arıyı üçüncü katta bulmuşsak ikinci kata koyuyoruz. Araya ana arı ızgarası koyuyoruz. Bir de bunun doğal bir yöntemi var. Şimdi böyle kontrol etmesi de çok zor oluyor. Bir de arkadaşlar bunun doğal bir yöntemi var. O da ne diye soracak olursanız, bu işte 10 tane çıta değil de 8 çıta koyup birbirlerine aralıklı korsanız ana arı orada kuluçka sıcaklığını sağlayamayacaktır. Çünkü arı çıta araları fazla olduğundan dolayı ana arı oraya çıkmayacaktır. Ama karniyolla çalışan arkadaşlar eğer ki ana arı ızgarası koymazsanız Allah abi bal sağım dönemine geldiğiniz zaman bol bol yavrulu çıtalarınız olur. Karniyol yavruyu sever. Balı da yapar. Bakın mesela bakın ikinci kattaki yavru durumuna. Bir de biz burayı kontrol edelim ki burada şey var mı diye. Bakın arkadaşlar. Tamamıyla vermiş çıtayı örmüş ve komple yavru atmış buna. Burayı da bir kontrol edelim. Bu yavruyu biz biraz daha ortaya çekelim. Şimdi biz buradan iki tane çıta aldık zaten. Bakın şunu da alalım. Hem de bir burada yüksek kontrol yapalım. Burada pek olmaz ama. Evet, buna da atmış. Çıkmış bir grup. Bir grup yavrusu çıkmış. Bir grup yavrusu çıkmamış hala. Şunu da atalım buraya. Şimdi arkadaşlar üçüncü katın da zorluğu bu işte. Ben hiçbir zaman üçüncü katı atma taraftarı değilim ama arı bu yıl fazla aşırı bir fazla gelişti. Havalar biraz baharda güzel gitti. Bakın arkadaşlar komple buna bal taşımış. Bilmem görebiliyor musunuz? Bakın parlak parlak. Orman gülü bu. En sonunda kestaneye yakın zamanda bir orman gülü var mı yok mu kovanlarda diye bir kontrol edilecek arkadaşlar. Eğer orman gülü gelmişse sağlıp alınacak. Kestane balına karışmasın diye. Çünkü biliyorsunuz orman gülü ayarını kaçırdığınız zaman hastaneye kadar düşürebilecek seviyede. Bakın burada da yavru var. Bir kısmı çıkmış. Bir kısmı arkadaşlar yeni günlük yumurtalar atılmış. Bakın. Burada çıkmış günlükler atılmış. Bunu da böyle ortaya çekelim. Çünkü ortadan iki yavrulu alta aldık eski çıtalarını. Yavruyu daima orta kısma toplayacaksınız. Sıcaklık orta kısımda olur. Arı ikinci katı da sarmaya başladı. Şimdi bir kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yarın bir gelip kontrol edeceğiz. O mumlarda işlem var mı? İşlem yoksa demek ki dışarıdan bir binlek bak. Bakın arkadaşlar burada da bir işlem var. Burada bakalım meme var mı? Yüksek kontrol ediyorum. Zannetmiyorum. Ben hayatım boyunca, arıcılık hayatım boyunca övmek gibi olmasın arkadaşlar ama ben hiç oğul nedir bilmem. Benim arılarım oğul vermezler. Ben çünkü sürekli arıya fırsat vermem yani. Bir de genç arılarla çalışıyorum. Islah edilmiş damızlıklarım var. Kendimiz arılarımızı selekt ediyoruz. Elimizde damızlıklar var. Damızlık hatlarımızı genişletiyoruz. Yapay tohumlamayla. Onun da videosunu atacağım size. Bir yapay tohumlama videom var. Onu da tohum atacağım. Yani faaliyetlerimizi arkadaşlar yalansız dolansız size aktarmaya çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar altın aldığım benim kat atarken vermiş olduğum çıta bu. Bunu buraya girelim.
Şimdi arkadaşlar az önce söylediğim gibi işte 3. katta çalışmak gerçekten zordur. Oğul kontrolü yapmak zordur. Bakın şimdi şu an bile benim boyum 1.91 olduğu halde tezgahlarımın aşağı yukarı 50 santim arı tezgahlarının boyu. Ben bu arıyı zor kontrol ediyorum. Yani burada ayağının altında bir şey olması lazım. Ben hiçbir zaman 3. katın taraftarı değilim ama arılar çok aşırı ilerleyince mecbur atmak zorunda kaldım. Sebebi de bu sefer arımız oğul vermiyor diyorum ama ne kadar arı bu arı sıkışırsa bu sefer oğula o kadar meyil edecek. Ona bu fırsatı vermemek için ben 3. kata attım. Bal da iyi kestane balı olursa, hava müsaade ederse iyi arkadaşlar 3. baldan 3. kat 3 katlı peteklerden güzel bal alınıyor. Bakın arkadaşlar bu çıtaları biraz böyle ortaladık. Aralarında boşluk bırakmıyoruz ki mum örmesin aralarına. Buradan ortaladık. Diğer tarafını ortaladık. Evet arkadaşlar bu kadar. Hemen isterseniz bir alt kata bakalım. Arı buraya faaliyete geçmiş mi diye bir bakalım. Bakın arkadaşlar arı başladı. Siz de görebiliyor musunuz bilmem. Bakın. Arı başladı üst kata çıkmaya. Şimdi arkadaşlar gün bir gün mum işleyip işlemediklerini sizle beraber hep beraber kontrol edeceğiz. Eğer ki mum işleme yavaşsa, biliyorsunuz ben en alt katlarda 9 çıta bir yarım yemlikte çalışıyorum. Ne yapacağız? O yarım yemlikten ufak ufak besleme yapacağız. Ama sıvı bir besleme. Koyu değil ki stok yapmasın. 3'e 1, 4'e 1, 5'e 1 şeklinde. Sadece mum örsün diye. Arkadaşlar 3. katımızı attık. Hava güzel oldu mu? Diğer burada birçok kat daha var. Bunların hepsini de katlayacağız arkadaşlar. Hepsi olmasa da aşağı yukarı 3'te 1, 3'te 2'si bunların 3. katı istiyor. 3. katı atacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. 3. katı ben eğer nektar balakım çok yoksa size çok tavsiye etmem ama bizim burada biraz bu bahar iyi geçince mecbur atmak zorunda kaldım. Şöyle de üstüne göster. Bakın ya orada o karşıda verin bak o karşıda bir tane hemen size göstereyim şuradan arkadaşlar. Burada bir tane koloni destek kovanımız var. Herkese arkadaşlar bu arıcılık yapan herkese bundan tavsiye ederim. Çok dehşet bir şekilde ana arı kutusu canlandırıyorum bununla, dolduruyorum. Bakın içini de göstereyim size. Tamamıyla dolu bu. Al şunu Osman. Ben tutamıyorum kapağı. Sen biraz göster şunları bak. Tamamıyla dolu. Bütün hepsi 7 çıta full arı burada var. Bakın ben bunlara şey girmişim. Ana arı seleksiyon çıtası birbirine birleştirdiğin zaman tam bir çıta yapıyor. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Bırak. İki tane iki tane her birine girmişim. Ben bunlarla ana arı kutusu canlandırıyorum. Çok dehşet arı bölünüyor ve kutu canlandırılıyor bunlarla. Kutu dolumu yapıyorum. Alayım.
Şöyle gidelim. Şu kovanımız yeni döllenmiş. Bir yeni bu kovandan bölmüştüm onu. Daha yeni. Aşağı yukarı 20-25 gün önce. Gördüğünüz gibi o döllenmiş gelmiş. F1 bu ana arısı F1 kendi yaptığımız ana arılarımızdan. Orada damızlığımızdan yumurta alıp transferle. Ana arı üretim aşamalarını da kademe kademe size ilerleyen videolarda göstereceğim. Bunu da işte bugün bunu da boyadık. Yumurtaya geçti. Burada işte gördüğünüz gibi katlı katlı kovanlarımız havada gördüğünüz gibi bayağı bir karardı. Artık hava yağdı yağacak. İşimizi çabuk bitirmeye bakıyoruz. Bakın. Bu arkadaşlar bu da yapay bir tohumlama. Yapay tohumladık. Yumurta atmasını bekliyoruz. Bunun da videosu gelecek. Arkadaşlar bu 24 numaramız saf Troiseck. Karniyol anarımız. Bunlar katlarımız. Katlarlarımız, F1'lerimiz bala hazır. Görüyorsunuz. Böyle ileriye doğru hep gidiyor. Bu dönemlerde güneş enerji sistemini komple çalıştırıyorum. Geceli gündüzlü çünkü ayı olayı bizim burada henüz görülmemiş ama yan mahallelerde var. Arılarımıza ayılar zarar vermesin diye elektrikli çitimiz var. Gece gündüz çalıştırıyorum. Şu gördüğünüz mumlar kovanlardan kopardığımız atmıyoruz. Bunda da var, bunu da atmıyoruz. Neden atmıyoruz? Etrafa mum bulaştırmıyoruz. Şu an yağma dönemi değil. Ama şöyle söyleyeyim size. Etrafa mum kalıntısı bırakmamak iyiydi. Burada arkadaşlar bakın gel. Osman kamerayı tut. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz de bizim başlatıcı kolonimiz. Zaten kaç tane katlı kovanımız var. Başlatıcı kolonimiz var. Orada bir arımız var. Ona katı çıkarmadım. Başlatıcı ileride yapabilirim onu. Bir tane F1. Yeni döllenmiş bir tane de orada bir de damızlık. Damızlığı da arkadaşlar kata çıkarmıyorum. Çünkü damızlığı kata çıkardığınız zaman bu sefer yumurta transferi yaparken kattan indir, yumurta ara derken bu zahmetli iş oluyor. Ana arıyı ezme riski de fazla. Ondan dolayı damızlıkları ben katlara çıkarmıyorum. Bakın bu da bizim başladığımız. Henüz daha da larva transferi yapmadım ona. Şu an besliyorum onu. Yakından çek. Tamamıyla kabalı yavrusunun açık ve kabalı yavrusunun kalmamasını bekliyorum. Bunda 4 çıta kabalı yavru var. Bu çıktığı zaman bu kovana sığmayacak bu çıtalara. Daraltmışım. Kekini vermişim. Bugün de bir şuruplama yapacağım onu. Al. Ana arısız bırakmışım. Ne zaman? 12. ayın 5. Bak 5. ayın 12'sinde 2020'de tarih atmışım buraya. Bunu başlatıcı yapacağım. Onu da zaten kademe kademe ileride göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar demin daha 3. kat atarken gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane kat getirdik. Üçü de kovana uymadı. Hep küçük kat bunlar. İki grup kovanım var. Normalde hep bir gruba çevirmeye çalışıyorum ki bütün kapaklar her şey birbirine uysun. Arıcılıkta zaten kolay olanı da odur. Şu kovanın kapağını aldım mı şuna uyacak. Şunun şuna her şey çerçeveleri, çıtaları, katlara uyacak ki rahat olsun. Bir grup kovanım var şurada. İlk arıcılığa başladığım zamanlar bir tık ufaktırlar bundan. Onlar onların katları. Ondan dolayı arıyı da biraz açık fazla tuttuk. Ondan dolayı Videoda biraz belki uzun sürebilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek umuduyla iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açıp videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Daha daha güzel videolarımız var. Daha da ilerleyen zamanlarda hepsi gelecektir. Şimdilik hoşça kalın.